Eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin 83. yıl dönümünde anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, kapanış. Devrimleri ve fikirleri, yaktığı meşale yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir.
Esra.